Kaydet. Merhaba. Boşaltım birinci kısım ikinci dersteyiz. Evet, böbrek tiplerinden bahsediyorduk. Böbrek tipleri en basit hepinizin bildiği, genel biyolojiden beri gördüğü pronefroz böbrek. Özellikle kırdak balıkların erginlerinde, balıkların kurbağa embriyolarında gördüğümüz böbrek tipi pronefroz böbrek. Bunlarda çok sayıda kirpikli huni var. Kirpikli huniler yani nefridiumlar glomerulus adını alıyorlar. Glomerulus nefridiumlarda ortak bir kanalda kloakla dışarı açılıp vücutta dışarı atılıyor atık maddeler. İkinci tip böbrek tipimiz mezonefroz tipi böbrek. Bunlar kirpikli huniler yerine Bowman kapsüllerini alıyorlar. Bowman kapsülleriyle atık maddeler atılıyor. Sürüngen kuş ve memelilerde mezonefroz, kuş ve memeliler embriyolarında balık ve kırdak erginlerinde gördüğümüz tip mezonefroz tip. Metanefroz tip özellikle kuş, memeli ve sürüngen erginlerine bulunan ve nefronlar aracılığıyla atıkların atıldığı böbrek tipi. Evet, bakarsak pronefroz tipte balık ve kurbağa embriyolarını gördüğümüz tip, mezonefroz tip kurbağa erginlerine gördüğümüz tip, metanefroz ise memelilerde gördüğümüz tip. Pronefroz alev hücreleri ya da kirpikli hücreler sistemi planaryada oldukça rahatlıkla görebileceğiniz bir sistem. Nefridiumlar aracılığıyla gerçekleşiyor. Örneğin toprak solucanı nefridiumlar her bir segmentte bulunuyor. Nefridium açıklığı ise diğer segmentte bulunuyor. Her segmentte bir nefridium poru aracılığıyla önceki segmentten gelen nefridiumdan gelen atıklar dışarı atılıyor. Böceklerde Malpighi tüpleri bulunuyor. Malpighi tüpleri sıvının yoğunlaştırılması, yani atık maddelerdeki suyun uzaklaştırılması sağlanıyor ve bu şekilde katı halde atıkların boşaltım atıkları sağlanıyor. Burada atık kelimesi gelince feçes aklınıza gelmesin. Atık dediğimiz şey özellikle protein metabolizması sonucu oluşan azotlu yapılar. Azotlu yapılar dekopotlarda anten bezleriyle gerçekleşiyor. Ön kısımda baş bölgesinde bulunan anten bezleriyle atıklar idrar kesesi aracılığıyla dışarı atılıyor. Şimdi ozmoregülasyona bakarsak canlılarda ne tip adaptasyonlar var ona bakalım. Hagfish çok ilginç bir balık. Birazdan resmini göstereceğim. Bir deniz canlısı. Bunlar izoozmotik yoğunluğa sahip. Yani denizde aynı ozmotik basınca sahip çok spesifik bir canlı.
Tatlı su balıklarında büyük glomerüller bulunuyor ve seyreltilmiş çok miktarda idrar atıyorlar. Deniz balıklarında ise çok az miktarda hiç idrar yapmıyorlar. Azotun atılması solungaç aracılığıyla gerçekleşiyor. Amfibilerde ve reptillerde Henle kulpu olmadığı için konsantre edilmiş idrar üretilemiyor. Bu Henle kulpları çok önemli. Henle kulpu olması ne sağlıyordu? İdrarın yoğunlaştırılmasını sağlıyordu. Memeli kuşlarda ise konsantre olmuş idrarla atıklar dışarı atılıyor. Şimdi bakarsak canlılara, farklı canlı gruplarında farklı ortamlar görüyoruz. Bunlar içinde yalnızca tek bir canlı izoozmotik ortam sağlıyor ve diğerleri suyu alması ya da su içmeleri gerekiyor suyunu atabilmeleri için. Bir de özel adaptasyon yapıları var. Özel adaptasyon yapıları şu: denizde yaşayan canlıların fazla aldıkları tuzu atabilmek için kullanılan yapılar. Bunlar sayesinde deniz kuşları deniz suyunu içerek hayatlarını devam ettirebiliyorlar. Deniz kuşlarında inionasal bezler, tuz bezleri var. Deniz yılanlarında sublingual bezler var. Timsahda lakrimal bezler var. Aynı şekilde balık solungaçlarındaki kloid hücreleri ve köpek balığındaki rektal bezleri fazla miktardaki alınan tuzun atılmasını sağlayan önemli organlar. Bu organlar olmadan canlıların deniz suyu kullanmaları mümkün değil. Kuşlardaki inionasal bezler çok ilginç. Bu hayvanın aldığı fazla miktardaki suyun böbrekler tarafından süzülebilecek hale getiriyor. Nasıl getiriyor? Bu burundaki özel bezler ters akım ilkesiyle, başta anlatılan ters akım ilkesiyle tuzu çok yoğunlaştırarak burundan tuz halinde atıyor. Yani sürekli olarak tuz salgılıyor kandan. Ne sağlıyor bu? Kandaki tuz miktarının azaltılması. Bu niye sağlıyor? Böbreklerde tuzun rahatlıkla atılabilmesini sağlıyor. Eğer inionasal bezler olmasa bir deniz kuşunda, deniz kuşu su içtiği zaman böbrekleri bu suyu tuzu atamayacak ve hayvan su kaybederek ölecek. Aynı insanlarda olduğu gibi. Bu nasıl bir adaptasyon? Şu şekilde bir adaptasyon. İnionasal bezler, igionasal bezler sayesinde tuzun fazlası atıldığı bildiği için vücut dengeye sağlanıyor ve iyon dengesi sağlanarak hayvan deniz suyu kullanarak yaşamaya izin veriyor. Balıklardaki solungaçlarındaki klorit bezler yine klor dengesini sağlayacak bir adaptasyon. Böbreklerde benzer bir tuz adaptasyon organı var. Köpek balıklarında rektal bezler. Rektal bezler köpek balıklarında önemli bir tuz ozmoregülasyon adaptasyon organı.
Canlılarda çok farklı atık ürünler görüyoruz. Atık dendiği zaman nitrojen aklımıza gelsin, azot aklımıza gelsin. Protein atıkları farklı ürünlere dönüşüyor. Mesela nükleik asit ya da proteinlerdeki nükleotit gruplarındaki N grubu balıklarda amonyak halinde, memelilerde üre halinde, kuşlarda ise ürik asit halinde salgılanıyor. Niye farklı farklı atık ürünlerimiz var? Çünkü en basit olan amonyak çok zehirli olduğu için bol miktarda suyla atılmasına gerekiyor. Mesela çölde yaşayan bir hayvanın kanın atıklarında amonyak olması beklenemez. Çünkü çölde yaşayan hayvan suyu kaybetmek istemez. Amonyak ürettiği zaman da çok büyük suyla bunu atabilir. Oysa ki denizde yaşayan ya da tatlı suda yaşayan bir balık rahatlıkla bol suya sahip olduğu için amonyağı direkt olarak dışarı salgılayabilir ya da içtiği suyla bunu direkt atabilir. Memeliler yine su kaybını engellemek için amonyağı üreye çevirirler. Kuşlar bunu bir basamak daha ileri götürerek ürik asit haline getirirler. Ürik asit suda çözülmeyen katımsı bir madde. Bu yüzden de rahatlıkla hiç su atılmadan kullanılır. Peki niye memeliler bir adım daha ileri gitmemişler, ürik asit yapmamışlar? Çünkü üreden ürik asit elde etmek için yine muazzam miktarda enerji kullanmak lazım. Kısaca maliyetini ödediği için kuşlar bunu tercih ediyor. Çünkü kuş fazla suyu tutamaz uçacağı için ağırlığından dolayı. Adaptasyon açısından ürik asitle atması lazım ki suyu depolamasın, dolayısıyla atmasın. Ama memelilerde kısmen su bulma ihtimali daha fazla olduğu için daha az zehirli olan üreyle atması daha mümkün. Evet, amonyak toksittir, suya direkt atılması gerekir. Bol miktarda suyla gitmek zorunda. Üre de bol miktarda su gerektirir. Ürik asit kuş ve sürüngenlerde fazla enerji üretilmesi için fazla enerji ihtiyaç olmasına rağmen çok az miktarda su kullanılır. Önemli adaptasyon. Ürik asit yumurtalarda çok ilginç bir mekanizma. Bir yumurta içindeki hayvan da atıklar meydana getirir. Bu atıklar amonyak ya da üre gibi su bağlayan bir molekülle atılsaydı yumurta kapalı bir ortam olduğu için, tamamen yalıtılmış bir ortam olduğu için içindeki yaşayacağı hayvanı zehirleyecekti. Oysa ki ürik asite çevrilirse, yumurtanın içinde ürik asite çevrilirse, ürik asit suda erimeyen bir madde olduğu için hayvan rahatlıkla atıklarını ürik asit haline getirdiği sürece kendi kendine zehirlenmesine engel olmuş olur. Çünkü suda erimeyen bir forma dönüştürmüş oldu. Evet, sıvı elektrolit dengesi. Canlının hücresel seviyede sıvı kaydırma, vücudun gereksinimlerine göre su, elektrolit ve suda erimiş maddelerin oranlarını ayarlama mekanizmasına sıvı elektrolit dengesi diyoruz.
Birçok canlıda farklı mekanizmalar var. Ayrıntısına gireceğim. Balıklarda su dengesini koruyabilmesi için birinci adaptasyon su geçirmeyen bir pul yapısına sahip olması. Deniz balıkları devamlı olarak su alıyorlar. Çok ilginç bir mekanizma. Su içmeleri gerekiyor deniz balıkları. Çünkü sürekli olarak su kaybediyorlar. Bunu içerek sağlıyorlar. Solungaçlar ve özel hücreler, klor hücreleri de hatırlarsanız sürekli olarak fazla suyu dışarı atıyor. Atıklar nitrojen halinde, amonyak halinde solungaçtan atıyorlar. Çünkü bol miktarda su çıkışı var deniz balıklarında. Evet, deniz balıkları sürekli su içiyordu. Tuz solungaçlardan alınır, atılır. Vücutta sürekli olarak vücuttaki normal su deniz suyuna göre hayvan sürekli su kaybettiği için kayboluyor. Çok az miktarda idrar meydana geliyor. Tatlı sularında ne oluyor? Tatlı su balıkları ise tam tersine. Su içmek yok. Su pasif olarak sürekli olarak vücudun içine girmeye çalışıyor. Solungaçlardan, diğerlerden. Giren fazla su bol dilüye idrarla dışarı atılıyor. Tatlı su balıkları su içmiyor. Bir alternatifi var. Bu alternatif köpek balıklarından görüyoruz. Köpek balıklarının kanında trimetil aminoksit adını verdiğimiz, TMAO adını verdiğimiz bir madde var. Bunun sayesinde kanlarındaki yoğunluk arttırılıyor. Arttırıldığı zaman ne oluyor? Yaklaşık olarak deniz suyuna yaklaştırılıyor. Bu durumda böbrekler çok az bir enerji kullanarak istedikleri maddeye dışarı atılabiliyor. Özel bir adaptasyon. Kafanızda kalsın ekstra bilgi olarak, hani derler ya köpek balığı eti yenir mi? Köpek balığı eti yenir. Nasıl yenir? Köpek balığı kesersiniz, tatlı suda beklersiniz. Bu trimetil aminoksit uzaklaşır. Ondan sonra yiyebilirsiniz. Direkt yerseniz zararlı ya da zehirli olarak biliyorum. Aklımda öyle kalmış. İşte bu hagfish ilginç gençler. Hagfish deniz suyunun yoğunluğuyla aynı ekstraselüler yoğunluğa sahip. Yani balıkla deniz suyu eşit yoğunluğa sahip. Bu ne avantaj sağlar? Artık enerji alışverişi, daha doğrusu madde alışverişi çok az enerji kullanarak gerçekleştirilebilir. Bakın tatlı su balıkları daha yoğun daha yoğun ortamda, daha az yoğun ortamda bulunurlar. Deniz balıkları çok daha az ortamda bulunurlar. Her şekilde dengesiz olduğu zaman ortam, ozmotik yoğunluk farklı olduğu zaman enerji maliyeti var, organ maliyeti var. Yalnızca hagfish'ler denizde aynı ozmotik yoğunluğa sahipler. Neden? Buna soruyla yanıt veren var mı gençler? Evrimsel olarak denizle eşit yoğunluğa sahip bütün canlılar avantaj sağlar ama buna karşın yalnızca bir tür canlıda denizlerle eşit yoğunluğa sahiptir. Niye?
Araştırma sorusu. Niçin bütün canlılar denizlerle eşit yoğunluğa sahip değildi? <coughs> Bakın eğer biz yaşayan tüm canlılar için konuşuyorum. Denizlerle aynı ozmotik basınca sahip olsaydık ne olacaktı? Enerji açısından çok az enerji kullanarak ozmotik dengeyi sağlayacaktık. Ama yok. Niye? Hepiniz merak etmişsinizdir, araştırın diyeyim. İnsanda ozmoregülasyon iç dengenin sağlanması için sindirim kanalı alınan sıvının atılan sıvıyla eşit olmasıyla gerçekleştirilir. Birçok komponentimiz var. Mesela kan önemli bir sıvı komponentı, doku arası sıvı, lenf sıvısı, doku sıvısının fazla olduğu durumlarda lenf sıvısı bunu uzaklaştırıyor. Tekrar kan dolaşımını toplayarak böbreklerle atılmasını sağlıyor. Kısaca kan, lenf dokusu ve doku sıvısı başlıca insanda kontrol yapılan yerler. Nasıl sağlanıyor? Kontrol mekanizması şu şekilde: giriş ve çıkışlar var. Giriş, su içiyorsunuz gençler. Bol bol su içiyorsunuz. Bu su özellikle bağırsaktaki kolonda, yani kalın bağırsağın son kısmında çok iyi şekilde emiliyor. Ama her şekilde su kayıplarımız var. Akciğerlerimiz nefeste, terlemeyle, böbreklerimize idrarla sürekli olarak sıvı kaybediyoruz. Mesela Ramazan'dayız, oruç tutuyoruz. Su içemiyoruz. Su içemediğimiz zaman ne oluyor? Böbreklerimizdeki idrar miktarı azaltılıyor. Niye azaltıyor? Daha fazla sıvı kaybetmeyelim diye. Buna karşın nefes ve terlemeyle su kaybını engelleyemeyiz. Yani sürekli olarak su kaybetmeye devam ederiz. Hangi komponentlarda bulunuyor? Akciğer, sindirim sistemi, deri, böbrekte aracılığıyla dış dünyayla bir bağlantı içindeyiz. Sıvının %5'i kan plazma halinde, %15'i doku sıvısında, geri kalan da sitoplazma sıvısında bulunuyor. Vücudumuzun yaklaşık %60'ı su. Bu oran yaşlandıkça azalıyor. Bir bebekte ise %80 oranında su var. Kısaca ne kadar su o kadar gençlik. Hani gençliği arıyorsanız bol miktarda su tüketeceksiniz. Ne kadar ihtiyacımız var Ramazan için? Ramazan için gençler günlük 2.2 litre deniyor. Bunu 3,5 litreye kadar çıkartabilirsiniz. Daha fazla çıkartırsanız sıkıntı olmaz. Günümüzde en büyük problemler insanların az sıvı tüketmesi. Daha doğrusu su tüketmesi olduğu düşünülüyor. Böyle bol bardak bardak çay içiyorsanız, benim gibi de kahve içiyorsanız vücudunuzda çok daha fazla idrarla bunu atıyorsunuz. O zaman vücut sıvısı azalıyor. Vücut bu sıvı azaltmaya karşı ödem oluşturarak şişkinliği oluşturuyor. Hani diyorlar ya çay içtim iyi yarıyor. İşte ondan yarıyor. Yani vücut su tutmaya başlıyor. Orantıya bakarsak günlük 2.2 litre su şeyimiz var. Alımı yapmamız lazım. Bu besinle olabilir. Bir de vücudumuza yaktığımız yağlarla 0,3 litre kadar sıvı, metabolik su ortaya çıkıyoruz. Toplam bütçemiz giriş olarak 2,5 litre. İdrarla 1,5 litre kadar atıyoruz. Dışkıyla 0. Yani 100 mililitre kadar dışkıyla, feçesle su atıyoruz. Deri ve akciğerden de bir miktar kaybımız var. Kısaca toplarsınız, çıkartırsınız, eşit olmak zorunda. Son olarak biraz pH'tan bahsedeyim. pH dengesinin sağlanması oldukça önemli. Niye önemli? pH biliyorsunuz bir çözeltideki hidrojen iyonlarının eksi logaritması olarak ifade ediliyor. İnsan kanında pH'ın 3.4, 3.3 olması bekleniyor. Bunun kontrol için farklı mekanizmalar var. Mesela başlıca yağ girişleri neler gerçekleşiyor? pH'i değiştiren faktörler neler? Yağ asitleri ve amino asitler. Asidik oldukları için pH'i düşürme eğilimindeler. Laktik asit, keto asitleri çok önemli. Başka mesela sülfürik asit gibi farklı metabolizma yolları da çıkan asitler var. Bunlar pH'i düşürüyor. Bunların düşüşünü engelleyen bazı tamponlar var. Mesela bir karbonat bir tampon, hücre tamponu, hemoglobin bir tampon, fosfat tamponu, amonyak ve üre de önemli tamponlar. İki tane önemli kontrol mekanizması var pH'i dengelemek için. Bir, ventilasyonla bir karbonat iyonu düşürüyoruz ya da böbreklerle hidrojen iyonu düşürüyoruz. İkisini sağlayarak pH'i dengelemeye çalışıyoruz. Fizyolojik koşullarda bakın 0.4 ile 0.5'lik bir oynama bile önemli sıkıntılar meydana getiriyor. İki tip kaynak var. Bir, karbonik asitler. Bir karbonat iyonu solunumda anlatmıştık hatırlarsanız. Karbonik anhidraz sayesinde karbondioksit suyla birleştirerek oluşuyor. Daha sonra hidrojen iyonu ayrılıyor ve bir karbonat iyonu dönüştürüyordu. Bir de karbonik, non-karbonik asitler var. Non-karbonik asitler histin ve metionin gibi aminoasitlerin yıkımı sonucunda oluşan sülfürik asit. Non-karbonik asit. Aldığımız besinlerde de bir miktar asidik maddeler var. Bunlar da pH'imizi etkiliyor. Bunlar kandaki tamponlar tarafından ayarlanmaya çalışılıyor. Bu tamponlar neler? Kandaki başlıca tamponlar, sıvı tamponlarımız bikarbonat, fosfat, protein ve hemoglobin başlıca tamponlar. Solunumda açıklamıştık. Solunumda eritrositlerin içindeki karbonik anhidraz tarafından karbondioksit ile birleştirilerek vesaire vesaire anlatılmıştı. Bu da aynı zamanda hidrojen iyonu oluşturuyordu.
Evet, akciğerlerdeki ve böbreklerdeki iki fonksiyon, akciğerler karbondioksit konsantrasyonu, böbreklerde bikarbonat konsantrasyonu ayarlayarak önemli değişiklikler oluşuyordu. Asit ve baz dengesinin sağlanması gerekiyordu. Kandaki pH'in ayarlanması akciğer ve böbrekler tarafından yapılıyor. Çok çok önemli bir nokta. Sınav sorusu olarak karşınıza çıkar. Üzerine alın. Hangi iki organ pH'i dengeler vücudumuzda? Akciğerler ve böbrek. Yalnızca böbrekler değil, akciğerlerde önemli bir aracılık. Birkaç slide kaldı. Bitirmek üzereyim gençler. Niye deniz suyu içemeyiz sorusuna yanıt. Şundan dolayı deniz suyu içemiyoruz. Bizim böbreklerimiz %3'lük tuz çözeltisini, ki deniz suyudur, direkt olarak böbreklerden atamıyor. %2'lik tuzluluğu atabiliyor. Şu anlama geliyor. İçtiğiniz her litre deniz suyuna karşılık vücudunuz bunu seyrelterek %2'ye indiriyor ve böbreklerden atabiliyor. Bakın, deniz suyu içiyorsanız vücudunuz ne yapmak zorunda? Bunu kendi sıvısıyla seyreltmek zorunda. Böbreklerden atabilmek için. Bu durumda içtiğiniz her litre su için yaklaşık 1 litre fazladan vücudunuz su kaybeder. Ve içtiğiniz suya bağlı olarak, deniz suyuna bağlı olarak ölürsünüz. Oysa ki bizim Albatros ne yapıyordu? Albatros geliyor, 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 suyu içiyor. Fazla olan tuzu ileonasal bezlerden, burnundan dışarı atıyordu. Tuzu direkt atıyordu yani. Onu azaltıyordu. Dolayısıyla böbrekler bunu atıp kullanabiliyordu. Bu kadar basit. Niye atamazmış, niye yapamazmış deyip bu haftayı bitiriyorum.